Herkese selamlar arkadaşlar. Ömer dizisi heyecan dolu bölümleri ile sevenlerin ekranlara kilitlemeyi başarıyor. Peki Ömer dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Tüm detaylar bu videomuzda olacak. Lütfen videomuzu sonuna kadar izleyip detayları kaçırmayın derim ben Tiret Haber. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Bana destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Dilerseniz sözü daha fazla uzatmadan hadi Ömer dizisi analiz videomuza geçelim. Gamze Erdal'a ayrılmak istediğini sonunda açıkladı. Erdal bu açıklamanın ardından Süreyya'nın kendisine bahsettiği şüpheye daha fazla inandı. Öte yandan Süreyya da şüphelerinde ne kadar haklı olduğunu anlayacaktır ve Ömer'e yaptığı komploya devam edecektir. Öte yandan Süreyya'nın yaptığı karalamadan sonra oğlu Ömer'e adeta düşman olan baba Reşat oğlunun suçsuz olduğuna bir nebze olsun inanacaktır. Süreyya'nın davranışlarından sonra Ömer'le buzları eritecektir. Ömer ile Gamze'nin arasındaki ilişkiyi öğrenen Erdal içindeki psikopat ruhu ortaya çıkaracaktır. Ömer ile Erdal arasında kavgalar ortaya çıkabilir çünkü Erdal karakteri sakin biri olarak görünse de aynı zamanda bir o kadar daha psikopat biridir diye düşünüyorum. Önümüzdeki bölümlerde zaten göreceğiz. Gamze ile Ömer arasında her zaman bir sorun sıkıntı yaşanacaktır. Aşklarını doğru düzgün yaşamak onlar için çok zor görünüyor. Sizler de Gamze ile Ömer hiç ayrılmasın, rahat bırakın şu gençleri diyorsanız videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Ayrıca bu tarz videoların devamı için kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ömer dizisi analiz videomuzun maalesef burada sonuna geldik. Bir sonraki Ömer dizisi analiz videomuzda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.